Şimdi arkadaşlar def Merhabalar arkadaşlar, sizlerle birlikteyim. Şimdi burada gördüğünüz gibi benim sticker defterlerim var. Bu sticker defter değil ama bu defter. Bu da benim stickerlarımı yapıştıracağım defter. Bu da cımbızım, siyah cımbız. Şimdi başlayalım mı defterimize yapıştırmaya? Hadi başlayalım. Şunları bir geriye alacağım. Defterimizi ortaya alacağım. Hızlı buradan bir sayfa seçelim. Şöyle. Heh. Şu sayfa şöyle şöyle kalsın. Siz şey yaparken ben de sticker seçeyim. Şöyle yapalım. Öyle. Ha, tamam. Şimdi şunu şöyle biraz yırtılmaması için şöyle elimle çekeceğim. Elimle alayım. Tamam. Şöyle şöyle üstünden biraz geçeyim. Şuraya biraz yapıştırdım yerlere geldim. Şöyle biraz geçeyim. Ay. Şuradan fişimizi alalım.
Arkadaşlar güneşi de şimdi yapıştırdım. Şimdi bakalım buradan da yapıştırabilirim belki. Buradan da bir tane kuşumuzu alalım. Şöyle. Kuş koymadık hiç. Şöyle. Kuşumuzu da nereye koysam? Şöyle elimle yapıştırayım. Şimdi arkadaşlar mavi vagonu alıyorum. Şöyle. Şurada. Alamadım ki. Şuradan bari arkadan. Heh. Şunu şöyle. Şimdi arkadaşlar burada adam mesela yanmış olabilir, trene binebilir mesela. Başka neler olabilir? Şuradan yapacağız. Bu sefer de şurada. Böyle şuradan. Şöyle şunu şöyle koyayım. Paket. Şuradan da. Şimdi şunu alayım. Arkadaşlar buradan saat bir mesela göstersin diye anlasın diye koyayım. Şimdi bir tane de şuraya bunu ki. Bunu siz biliyorsunuz. Bilmiyorsunuz, silah gibi görünüyor. Acaba ne arkadaşlar, siz yorumlara yazabilirsiniz. Bakayım ben şu taraftan da. Anlamadım ben. Şuraya yapıştır.
Bir tane daha vagon yapıştıracağım ben. O vagonumuz da bari şu olsun. Biraz güzel olsun. Tamam, alıp yapıştırayım. Hmm. Yapıştıramadım. Şunu şöyle alayım. Yapıştırayım. Ortalarını yapayım. Şöyle. Ay. Açımızı şuraya bırakayım. Bak bilmiş gibi olabilir. Şöyle, şöyle. Yapıştırayım. Arkasından yaz. Şimdi önünü yapayım. Önü hangisi olur? Şimdi arkadaşlar önüne de bari şunu sığdırabileceksem şunu sığdırayım. Bunu yapıştırayım. Arkadaşlar böyle bir hikaye oluştu ortada. Tren boş kaldı. Buraya ters olduğu için ben bunu boş bir yere yapıştırdım. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.